Herkese merhabalar, ben Nexi abiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendine bir iyilik yap ve kanalıma abone ol. Yani ben senin için diyorum, yanlış anlama, bir değişiklik olsun, bıktık ya. Kanalımda size bir sürprizim var. 2500 aboneye ulaştığımda Royal Pass çekilişi var. Çekilişi yapıyor olarak göstereceğim. Buradan mahalleden bir çocuğun ismini yazacağım. Ben de yalan dolan olmaz, bilirsiniz, ben şak diye doğruyu söylerim. İşin şakası bir yana kardeşlerim, 2500 aboneye ulaştığımda bir veya iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim. O anki ruh halime, keyfime, para durumuma bağlı. Zaten 80 bin lira ceza girmiş. İki tane de Royal Pass girse ne olur be? Yani dediğim gibi iki tane Royal Pass beni üzmez bu saatten sonra. Kaptan pilotunuz konuşuyor. İnişimizi Georgopol'a gerçekleştiriyoruz. Umarım çok kişi atlar, güzel bir kill sayısıyla çıkarız buradan. Destekleyin beni. Ben hemen klasik ağlamama başlayayım. Ben zaten oyun başında hiç güzel silah bulamam. Hiç benim şansım yok. Ben zaten hiçbir şey bulamam. Tamam, Uzi için teşekkür ederim Allah'ım. Arkadaşlar, PUBG yetkilileri aslında sizi dinliyor oyun esnasında. Ağlamaya başlarsanız oyunun başında çok güzel silah buluyorsunuz. Ben size söyleyeyim, bence deneyin bunu. Tamam, hızlıca buradan gidelim. Georgopol'un diğer taraflarında hala adam olduğunu düşünüyorum. Bize demin sıkan bu bot değildi. Yemezler kardeşim. Yemezler koçum, yemezler. Vay benim kardeşim, sen ne güzel kaçıyorsun öyle. Tespitlerime göre şu anda açıktayım, bana sıkman gerekiyor. Savunmasız çaresizim, bana sık ne olur. Sabri, bana sıkmak yerine duvara niye bakıyorsun Sabri? Ne var bu duvarda, ne var? Sen çok ciğerimi parçaladın, ben seni azat edip buradan gidiyorum. Bana M4 verdi ya. M4 veren biri kötü olabilir mi ya? Ve estağfurullah, ne yapıyorsun Sabri hayatta kalmak için? Sabri, senin böyle huyların olduğunu hiç bilmiyordum. Lütfen gözüme gözükme. Tamam, ben gidiyorum. Sabri, o kadar striptiz yaptın. 2 saat soyundun ve takım arkadaşın gelip seni kaldırmadı, öyle mi? Senin gerçekten o takım arkadaşına yazıklar olsun. Eğer ben Sanhok'ta bile olsaydım çıkar senin için gelirdim, biliyor musun? Seni hak etmiyor Sabri. Burada da adam kalmadı, acilen buradan çıkalım, kalan sayısı güzel. Ha, takım arkadaşımın içinden geçtiler. İnşallah öldürmezler. Yakındaymış, oraya doğru gidiyorum.
Size gerçekten yazıklar olsun ya. Kardeşim biraz sakin, şurada bir drink içeyim. Bak, takımı baydım mı adamları hemen böyle bitirmeyeceğim. Ve ben size örnek göstermek için öldürdüm ilk adamı. Neyse 2 kill aldık burada. Umarım takım arkadaşları gelir intikam almaya. Kardeşim Almanya'daki amcam Lewandowski'nin söylediğine göre sen bu bombayı çok güzel tutuyormuşsun. Karşıdan geleni de gördüm. Hem bombayla adam baydık hem normal, gayet güzel. Killlerimizi alıp acil buradan gidelim, kalan sayısı güzel. M24'ü gördüm, alırım, severiz. Ben kesinlikle keskin nişancı aldıysam bütün fightlar yakından olur, face to face. Uzaktan bir tane bile adam sıkma, ağlamaya başladım ha gene. Takım kardeşim de bana eşlik ediyor, şükürler olsun. Güzel güzel bir fight oldu. Buradan da çıkabildik.
Güzel, 13 kill sayısına ulaştık. Kalan sayısı hala çok güzel. Acilen buradan gitmemiz gerekiyor. Bu arada Royal Pass hatırlatmasını gene yapayım. Değerli kardeşlerim, değerli yurttaşlarım. Eğer beni 2500 abone yaparsanız bir veya iki kişiye Royal Pass çekilişi var. Bu asla çevremden eş, dost, akraba ismi olmayacak. Gerçekten hakkaniyetle bu çekiliş yapılacaktır. Kardeşlerim, bu arada hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmasın. Seviliyorsunuz, cansınız. Oo, bot musunuz kardeşim? Bak ben isterim de asla yanılmam biraderim. Ben asla bot olduğunu düşünmüyorum. Vay benim canım kardeşim, biraz erken öldün ya, biraz daha yaşasaydın ya. Kardeşim o kili çalmayacaktın kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Kocaman yolda gittin, ağaca çarptın ya, helal olsun sana. Bu arada bence ezdiği adam da bot değildi. Yukarıda buggy vardı, ondan inmiş geziyordu. Gördünüz mü? Adam gibi adam, adam gibi takım arkadaşı ya. Boşa sıkarak beni korkutur. Fight'ın sonunda gelir. Ne aksi abi ölmüş mü bayılmış mı asla umurunda değil. Loot'una bakar. 10 numara karaktersin kardeşim, ben seni ayakta alkışlıyorum. Karşıda arabanın olduğu yerde fight var. Bakalım gösterecek mi karşıyım? Tek de yesen ölürsün değil mi? 4 numara, ben spreyler hakkında asla yalan söylemem. Senin 10 numara spreylerin var, tebrik ederim. Adam arabada giderken denize sıkmana hayran kaldım. Burada bir kardeşimiz var, buraya doğru kaçtı bakalım. Nerede, inşallah faka basmayız.
Kardeşim kendine çok iyi bakıyorsun. Tarafı pusacaksın ve dümdüz sıkacaksın, onu bile başaramıyorsun. Sana lobideki hayatında başarılar diliyorum ciğerim.
Watch out!
Benim galiba burada çok jetonum var. Bir AVM çekelim kendimize. Sonu gelmiş gelmemiş umurumda değil, AVM'yi çekelim. Kendine çok iyi bak. Lobide başarılar diliyorum sana kardeşim. Mağdurlar alın. Oyunda bir kişi kaldı ve inanılmaz uykum geldi. Ben geceleri oynuyorum. Geceleri video editleyip sabah işe gidiyorum. O yüzden ağzım yüzüm kaymış durumda. Şimdiden özür dilerim. Abdül kendine çok iyi bak. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atın. Bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. Bana verdiğiniz desteğin farkındayım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Toplamda 22 kill aldık. Gayet güzel. 19 kill'e göre 2500 hasar vurmuşuz. Neredeyse 25 adamlık hasar vurmuşuz. Gayet güzel, gayet agresif oynadık. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerime tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi yorumlara bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Bütün yorumlarınıza cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Nexiel'li kalın.